Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün mayasız bir poğaça yapacağız ve çok güzel, hemen yap pişir bir poğaçamız olacak. Şimdi ben başlıyorum. Bir çay bardağı yoğurt ekliyorum. Bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Bir yumurta ekliyorum. iki yemek kaşığı kadar tereyağı ekliyorum. Bir yemek kaşığı toz şeker, bir çay kaşığı kadar da tuz ekliyorum. Bir paket kabartma tozu ekliyorum. Bütün bunları bir karıştıracağım. İyice karıştırdıktan sonra üç su bardağı un kullanacağım ama kontrollü olarak unumu ekleyeceğim. Yumuşak ve kulak memesi kıvamında bir hamurumuz olacaktır. Hamurumuz olduktan sonra ceviz büyüklüğünde şöyle parçalar açıyoruz böyle. Biraz beyaz peynir, biraz da kaşar peyniriyle kapatıyoruz. iki yemek kaşığı azıcık sulandırdığım pekmeze ve kavrulmuş susama ekliyorum. Şöyle. Toplamda yirmi tane poğaçam oldu. Şöyle kesikler atacağım canlar. İkişer tane kesik yeterli olacaktır. Önceden ısıtılmış fırınımızda yüz seksen derecede kırk dakika pişmesi yeterli olacaktır. Evet, poğaçalarımız pişti. Çok da güzel olmuş. Herkese afiyet olsun. YouTube kanalımı takip edip beğeni yorum atarsanız çok sevineceğim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sevgiyle kalın.